Yine dünyanın farklı bir coğrafyasında, farklı bir kıtada ve yine inanılmaz bir yer. Neresi? Venezuela. Venezuela'dayım. Ve dünyada şu arkamda görmüş olduğunuz single drop, yani yukarıdan aşağıya tam 1000 metre düşen dünyanın en yüksek şelalesi. Buraya gelmek inanılmaz bir performans gerektirdi. Nasıl mı? Her şeyden önce Venezuela'nın başkenti Caracas'a 16,5-17 saatlik bir Türk Hava Yolları uçuşu. Ardından Caracas'tan Puerto Ordaz denilen kente 2 saatlik bir uçuş. Ardından Ciudad Bolivar kentine yaklaşık 1 saatlik araba yolculuğu. Gece konaklamadan sonra Cessna tipi 5 kişilik uçaklarla Ciudad Bolivar'dan ismini şu an hatırlayamadığım lagunun olduğu yere. Orada bir gece konaklamadan sonra da yaklaşık 6 saat süren bir kano yolculuğuyla şelalenin dibindeki nehrin olduğu yere kadar geldim. Sonrasında da 1,5 saatlik inanılmaz bir tırmanma, bir jungle'ın içinde gördüğünüz gibi kanter içinde kalarak bir tırmanma sonucunda Angel Falls'un olduğu yere geldim. Biraz da keyfini çıkarttım, değil mi? Hoşçakalın.